Memleketimize çığır açmış, her alanda çığır açmış, örnek şahsiyetleri bilsinler, örnek alsınlar. Kendileri de inşallah onlar gibi memleketimize çığır açsınlar, güzellikler yaşatsınlar. Bu projeyi bunun için başlattık ve amacına da ulaştığını gördüm. Çok mutlu oldum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Çocuklar hoş geldiniz. Nasılsınız? Sizi görünce biz de iyi oluyoruz. Biliyor musunuz, ben İstanbul'dan sizleri görmek için geldim. Sizin gözlerinizdeki bu ışıklar, arkadaşlarınızın çalışmaları bizi öyle mutlu ediyor ki gelecekte siz her biriniz bu ülkeye çok yararlı, ailesinin istediği gibi nitelikli gençler olacaksınız ve ülkemizi şu an bulunduğu yerden daha iyi bir yere götüreceksiniz. Söz mü? Hepinizi çok seviyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Sizin bu hale gelmenize katkı sağlayan işte idarecilerimize, öğretmenlerimize, bu konuya destek olan ailelerimize teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.
Ben Nene Hatun. bin sekiz yüz elli yedi yılında Erzurum'da doğdum. Annem Zeliha Hanım, babam Hüseyin Efendi'dir. Hayvancılıkla geçimimizi sağlardık. Babam bana güzel kızım, hayvanlara karşı merhametli olmalısın derdi. Erzurum'un havası buz gibiydi ama tertemizdi. Bir süre sonra savaş kapımıza dayandı. O zamanlar yeni evlenmiştim. Bir süre sonra yaralı bir asker köyümüze geldi. Bize Aziziye Tabyası'nın düşmanın üzerine geçtiğini söyledi. Minarelerden çağrılar yapıldı. Tellallar sokaklarda dolaştı. Tüm köy toplandı. Taş, sopa, kazma, kürek ne var ne yok elimize aldık. Düşmanın üzerine cesaretle yürüdük. Bir süre sonra Aziziye Tabyası'nı düşmanın eline geri aldık. Türk kadınının düşmana karşı nasıl direndiğini tüm dünyaya göstermiştim. Bu yüzden bana cesaret timsali dediler. Oysa ben her Türk kadınının yapacağı bir şeyi yapmıştım. Vatanıma sahip çıkmıştım.